Eğer yılda 4 video izlemek istiyorsanız kanalıma abone olun. Ay bu Dan Howell değil mi, çok tatlı ya, ben bununla evlenmem lazım, ormana gidip aşk meyvesi alayım. Ay çok yoruldum ama Dan Howell için değer. Aa, burada Taylor Swift var, bu beni zehirler, ölürüm, aa yardım edin imdat. So it's gonna be forever or it's gonna go down in flames. Ya Taylor, git başımdan seni pis kaltak. Hayır, ben Calvin Harris aşkımı arıyorum, nerede? Justin Bieber'in donunda, şimdi git, çok işim var, bye. Sonunda buldum seni aşk meyvesi Dan Howell artık benimdir muhahaha. Avustralya'ya gideceğim, koalalar beni yer. Dan, karnın acıkmıştır diye düşündüm, sana yiyecek getirdim. Sağ ol Melanie, ben de Avustralya'ya gitmek üzereydim, atıştırmalık iyi olur. Heart nom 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 nam nom nam nam nom nam nom. Ay bana ne oluyor Melanie, çok güzelsin, benimle evlen, karım ol, sana her şeyi yaparım, lütfen please. Ay pis sapık, git başka kızlara yavşa, siz gibi erkekler yüzünden düzgün giyinemez olduk, pis oç sapık.